Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda Silk Clay yani sakız oyun hamuru ile bir kedi kafası yapıyoruz. Bu gördüğünüz Hello Kitty kafasını yapıyoruz. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuza bakın. Tabii bunun için bu Hello Kitty yani kedi kafasını kullanıyorum. Bununla bastırıyorum sonra. Tabii ki oyun hamurumuzu kullanıyoruz. Silk clay'imizi kullanıyoruz. Ve büyük bir bardak. İlk önce hamurumuzu bölüyoruz. Bir parçasını alıyoruz ve bardak ile açıyoruz. Şimdi bu kedi kafamızı alıp hamurun üstüne bastırıyoruz ve kesiyoruz. Şimdi de tabii ki kedinin yüzünü bastırıyoruz içine. Ve heyecanlı arkadaşlar. İşte burada kedimiz. Evet. Pembe tatlı Hello Kitty'miz. Bunu şimdi iki üç gün kurumasını bekleyin. Ve bu kuruduğundan sonra süs olarak kullanabilirsiniz. Ya da anahtarlık yapabilirsiniz bundan. Sizce nasıl? Yorum bırakın. Beğendiniz mi? Kanalımıza abone olun ve hiçbir videoda kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.